Oğlum ben bir gördüm nasıl aşığım ama bak nasıl aşığım. Anlatamam ya. İlk görüşte aşk. Vallahi bak.
Tencere kabak gibi mi abi?
Oğlum bak yemin ederim avuçlarım zaten kaşınıyor. Sen de azıcık gıcık oluyorum ama. Ama bu tencere kapak olayı nedir biliyor musun aslında? Normalde birbiriyle uygun olan ve birbiriyle uyumlu olan şeylere söylenen bir atasözdür. Fakat bazı insanlar bunu olumsuz yönde de kullanabiliyor. Şimdi ben internetten birazdan bakacağım. Eğer sen böyle olumsuz yere kullandıysan <laughs> aynı okuldayız yemin ederim kaçamazsın döverim.
Abi bize yol versen kütüphaneye gidip çalışmamız lazım da.
Oğlum kütüphane kaçıyor mu? Kütüphane kaçıyor mu? Daha Elif'le bak ilk gördüğüm andaki durumu anlatacağım size.
Lan oğlum tamam bırak insanları bir kütüphaneye gitsinler, tamam anladık. Elif sana aşık, Elif seni seviyor ama bırak artık şu çocukları. Hadi çocukları siz de hadi.
Tolga abi süpersin. Çok sağ ol ya.
Ya kaçayım bir an önce.
Abim oldun lan sen.
Ya oğlum işte.
He.
Bak burada Oğulcan'ı buluyoruz, ne bu?
Buldun işte.
E tamam oğlum buldum da ne yani, niye?
Biraz daha kıvransa o kadar hoşuma gidiyor ki.
Bu ağzını yüzünü kıracağım şimdi, söylesene.
Tamam tamam sus sus. Neyse ki ben aşktan anlayan bir insanım. Önceden de okudum. Bir daha bir bakayım.
Oğlum hadi ya.
Dur oğlum ya ezberim.
Ne yazıyor? <laughs> Lan oğlum saçma sapan hareketler yapma, ne oldu?
Söyleyeyim mi?
Lan söyle. Ya söyle şunu.
Gözlerini kapa. <laughs> Niye kapıyor ki?
Ya oğlum delirtme adamı.
Yeşil Bank'ın oraya gel diyor.
Kim diyor?
Babam <laughs> nereden bileyim oğlum? Ben biliyorum da gerçi neyse söylemeyeceğim.
Ne var orada? Ha?
Sürpriz.
Sürpriz. Ne sürprizi?
Artık yeter. Git de öğren.
Tamam ver. Oğlum versene, postitini anlamı bu ya. Yapıştıracağım hepsini üst üste, ver.
Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz aşık ya. Gelsene bir gel gel Allah aşkına gel. Bak otur otur. Elif'i gördüm. Sonra ne oldu biliyor musun? Bak ilk görüşüm oturduk böyle. Dedim ki çok güzelsin.
Yani kimse yok ki ya burada.
O kadar emin olma.
Nasıl yani? Şimdi bütün postitleri sen mi bıraktın?
Evet. Otursana.
Olur. Oturayım. Ne gizliyorsun sen arkanda öyle?
Havuçlu kek. Sana aldım. Aldım diyorum çünkü uğraştım ama hiçbir şeye benzemedi. Oh, söyledim kurtuldum. Vallahi her konuda yetenekli olacağım diye bir kaide yok değil mi? Bir sorun olmaz diye düşünüyorum.
Yok canım. Niye sorun olsun? Hem ben çok seviyorum havuçlu keki.
Biliyorum. Tolga, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Ama <laughs> yani nasıl söyleyeceğim hakkında en ufak bir fikrim olmadığı için havuçlu keke başvurdum. Bir küçük bahane olarak da düşünebiliriz.
Olur. Yani benim için sıkıntı yok. Buyur söyle, ben dinliyorum seni. Ya da sen bence hiç söyleme. Çünkü biz bu anı daha önce yaşadık. Ben yine sana ne oldu diye soracağım. Sen de bana dönüp diyeceksin ki Tolga biri var. Diyeceksin, biz o yüzden oralara hiç girmeyelim.
Evet Tolga, biri var ve ondan hoşlanıyorum.
Kim peki?
Kim peki? Bu çok net bir soru oldu. Buna cevap veremem. Üzgünüm.
Tanıyor muyum?
Tanıyor musun? Evet. Tanıyorsun.
Okuldan mı yani?
Okuldan.
E tamam, şimdi söyle o zaman. Kim?
Karşımda oturuyor.
Ben miyim yani?
Ben gayet açık olduğumu düşünüyordum aslında ama o zaman daha açık olayım. Tolga, benim sevgilim olur musun?
Maalesef. Kusura bakma.
Gel. Gel gel işte. Sevgilim.
Sen ne dedin?
Sevgilim dedim.
Sevgilim.
Tabii ki senin sevgilin olurum Yasmin Yıldız.
<laughs> Ne yapacağım şimdi? Sarılmam mı gerekiyor? Sarılayım mı?
Sarıl.
Çok pisliksin bu arada, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Benden hoşlanıyor muydun o zaman da? Bana öyle kötü kötü şeyler söylerken.
Hoşlanıyordum tabii ki. Da hoşlanıyordum demeyelim aslında ona. Yani benimkisi o kadar basit bir şey değil. Ben sana aşık oldum. Belki burada bir kere daha sarılabiliriz. Ben çok sevdim çünkü orayı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.